Mutlu musun Atike? Gidiyorum, kurtuluyorsun benden.
Benimle bir alakası yok validem. Kendi kararı.
Sen kimi kandırıyorsun? Cinci denen melunla birlik olup düşman ettiniz oğlumu bana.
Validem, siz ne kadar kabul etmek istemeseniz de o bir padişah. Ve her padişah gibi bir aslan yatıyor ruhunda. Üstelik yaralı bir aslan. Eğer canını yakarsanız olacağı bu.
Ben mi yakmışım canını?
Daha bir şehzadeyken bana eğer bir gün padişah olursam validemin bana da düşman olmasından korkuyorum demişti. O günler geldi mi acaba?
Validem, sultanım.
Neler olduğunu işittin değil mi Turhan?
Maalesef sultanım. Hünkârımız size böyle bir cezayı nasıl reva gördü aklım almıyor.
İbrahim yapsa gam yemeyeceğim. Kulağına fısıldıyorlar oğlumun. Bir evladımla daha düşman etmek istiyorlar beni. Cinci Hüseyin çıbanbaşıymış. Yüzümüze gülüp arkamızdan iş çeviriyormuş.
Allah biliyor ya, hiç kanım ısınmamıştı ona. Şimdi ne olacak sultanım? Yani gidecek misiniz?
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim de meşveret meclisini toplayalım. Sen de benimle gel. Beraber düşünüp karar veririz.
Siz nasıl arzu ederseniz sultanım.
Sultanım, Cinci Hoca denen münafık hünkârımızı iyice tesiri altına almış. O ne derse onu yapıyorlar. Aklı sıra ulemayı adamlarını yerleştirip kendine saltanat kuracak.
Suyu ısınmış, ısınmış da biz görememişiz.
Cezasını keselim o vakit sultanım. Neyi bekliyoruz? Malum, yılanın başını küçükken ezmek gerek.
Doğru söylüyorsun Turhan. Fakat Yeniçeri'ye havale etmek lazım. Cezasını onlar versin.
Yeniçeri mi?
Ulufe divanı toplanıyor. Bundan âlâ fırsat olmaz. Yeniçeri merasimde çorba içmeyecek, çanak yağması yapmayacak.
Sultanım, bu isyan manasına gelir.
Ta ki hünkârımız Cinci Hoca'nın kellesini askere teslim edene kadar.
Sultanım bağışlayın lakin bu Cinci Hoca zavallı meczupun biri. Basarız konağını, alırız canını, olur biter. Bu kadar hengameye lüzum var mı?
Mesele Cinci değil Hüseyin Paşa. O bir kukla. Ve ipleri kimin elinde belli değil. Onu öne sürüyorlar. Düşmanlar geride duruyor. Misliyle karşılık vermemiz lazım ki cesaret bulmasınlar.
Ortada bir ihanet olduğu aşikar.
Sultanım siz merak buyurmayın. Biz ocak ihtiyarlarıyla konuşup gereğini yaparız.
Ben yine de ihtiyatlı olmakta fayda görüyorum. Hünkârımızın sağı solu belli olmaz. Ya işler çığırından çıkarsa?
Ne yapayım, Turhan Mısır'a mı gideyim?
Ya düşmanlarınızın istediği buysa? Ya sizi telaşa düşürüp hata yapmanızı istiyorlarsa?
Hata yaptığımı mı düşünüyorsun?
Haşa. Siz en doğrusunu bilirsiniz sultanım. Ben sadece her ihtimali düşünüyorum. Bilhassa en kötüsünü düşünmeyi sizden öğrendim.
Merak etme, ben her ihtimali düşündüm. Hesabımı doğru yaptım.
Kösem Sultanımızla Vezir-i Azam Hazretleri ne konuşuyorlar içeride?
Ne konuşuyor olabilirler ki sultanım? Ulufe merasiminde çıkacak olan tantananın teferruatını.
Öyle de zaten tevatür almış yürümüş. Dikkat etmek lazım. Bu konakta kaç ağa, kaç cariye var. Maazallah içlerinden birisi laf taşısa önünü alamayız.
Valide sultanımız bir beis görmüyorsa bize laf düşmez. Hem merak etmeyin. Kemankeş Paşa'mız ihtiyatlıdır. Öyle güvenmediği kimseyi barındırmaz.
Sultanım dediğiniz gibi Cinci Hoca bir hiç. Arkasında herkes olabilir. Malumunuz bunca senedir sadaret makamındayım. Dostum olduğu kadar düşmanım da var. Kuyumu kazmak için fırsat kolluyorlar.
Kazdıkları kuyuya kendileri düşecek Kemankeş.
Ben sizin için endişeleniyorum sultanım.
Öyle laflar işittim ki.
Nasıl laflar?
Atike Sultanımız beni alenen tehdit etti. Size olan hislerim gözümü kör etmiş, öyle dedi. Hatta meftun köleniz olmuşum.
Aynı lafları bana da etti. Sen onu ciddiye alma. Onun derdi benimle.
Benim de korkum bu sultanım. Fitne ateşi yandı. Eminim ki sizi buradan vuracaklar. Benim yüzümden üzülmenizi ve dahi size zarar gelmesini istemem. Daha fazla yayılmadan tevatürün önünü kesmek gerek.
Nasıl?
Müsaadeniz olursa evlenip dünya evine gireyim. Bir ailem olsun. Böylece bütün sesler kesilir.
Eğer arzun buysa...
Mesele benim neyi arzu ettiğim değil sultanım. Sizin emniyetiniz. Eğer sizi tehlikeye atacaksa kalbimi dahi yerinden söküp atarım.
Bırak konuşsunlar Kemankeş. İftira atsınlar, yalan söylesinler. Benim zerre umurumda değil. Hep böyle devam edecek değil tabii. Ben de isterim hanende huzur bulmanı. Aile mühim zira. İnşallah layık olduğun saadete erişeceksin.
Benim bu dünyadaki saadetim sizsiniz sultanım. Mevcudiyetiniz. Yanınızda olmaktan gayrı lütuf istemem.
Validem!
Hünkâr kardeşimle konuştum. Sizin için verdiği sürgün kararını gözden geçirmesini istedim.
Yoksa sultanımızın sarayda kalmasına müsaade mi ettiler?
Hayır, sürgün kararı baki. Lakin Mısır'a gitmeniz ne örfümüze sığar ne adetimize. Bu sebeple Florya bahçesine gitmenizi talep ettim. Kabul ettiler. Hem siz pek seversiniz orayı.
Sağ ol Atike, eksik olma. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Validem, ben sizin iyiliğiniz için yaptım. Elimden gelen de bu. Lakin size bir şey beğendirmek ne mümkün.
Validenizi saraydan gönderince mutlu mu olacaksınız? 40 yıldır bu saraydayım ben. Ömrüm bu kubbenin altında geçti. Evet, belki burada doğmadım. Fakat burada nihayet bulacak ömrüm. Kendi yuvamda, kendi evimde. Ve buna kimse mani olamaz, anladın mı? Hiç kimse.
Ben çok sıkıldım, gidelim.
Mehmet sana ne dedim? Sessiz ol, tamam mı?
Atike sultanımız belli ki pişman oldu sultanım. Yoksa neden böyle yapsın?
Sebebi aşikar. Mısır'a asla gitmeyeceğimi biliyor, onun için böyle yapıyor.
Sultanım, en azından payitahttan uzaklaşmamış olacaksınız. Az şey değil.
Hayır hacı. Florya'ya da gitmeyeceğim. İbrahim fikrini değiştirecek. Turhan, ne işin var senin burada? Kötü bir şey olmadı inşallah.
Validem, Mehmet sizi çok özlemiş. Ağalar da birazdan gelir deyince bekleyelim dedik.
Aslan torunum benim.
Büyük validem sizi çok özledi.
Ben de seni çok özledim. Hacı ağa, sofrayı kursunlar. Torunumla baş başa yemek yiyeceğiz. Gel.
İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Niye çıksın ki sultanım? Kemankeş Mustafa Paşa'mız ocak ağalarıyla konuştu. Her şey yolunda.
İçiniz rahat olsun sultanım. Cincin nam hain yaptıklarının bedelini ödeyecek. Katlini izleyeceğiz bugün.
Atike sen niye geldin?
Merasimi izlemeye geldim validem. Eğer bir mahsur yoksa.
Yok. Ne mahsur olacak? İzleyelim.
Destur! Sultan İbrahim Han Hazretleri!
Çanak yağması!
Beklediğiniz bu değildi galiba paşam.
Ne demek istiyorsun sen?
Arkamdan ne işler çevirdiğini biliyorum demek istiyor. Yakalayın şu haini. Zinhar söyletmen.
Ne oluyor orada? Kemankeşi nereye götürüyorlar?
Sizin marifetiniz validem. Kendini sizin uğrunuza feda ediyor.
Ne demek oluyor bu?
Biliyoruz sultanım. Aklınızdan neler geçiyor öğrendik. Biliyoruz.
İbrahim'in asıl felaketi ölümü değil, tahta çıkması olur. Osman abim, Mustafa amcam, ben, hepimiz validemin hırslarının kurbanı olduk. İbrahim'i de kendi bataklığına çekecek. Bir gün anlayacaksın. Böyle demişti merhum abim Murat. Haklıymış. O gün dahi farkındaydım bunun. Lakin yine de teslim etmedim kardeşimi. Size de teslim etmeyeceğim validem. Bir kardeşimi daha bataklığınıza çekemeyeceksiniz.
Nasıl mümkün olabilir bu?
Birileri ifşa etmiş olmalı sultanım. Bir hain sırtımızdan vurdu bizi.
Ne yaptınız siz? Kimse yemek yemeyecek diye emir verilmedi mi size? Kemankeş Paşa'yı nasıl yarı yolda bırakırsınız? Sizin yüzünüzden ölüme yürüyor.
Sultanım, sizin de arzunuz bu değil miydi? Böyle emir buyurmuşsunuz mektupta.
Ne emri ne mektubu? Ben mektup falan yazmadım.
Nasıl olur sultanım? Bostancı Cafer Ağa getirdi. Kemankeş Paşa'nın kendi iradesiyle hareket ettiğini, zinhar sizin buna razı olmadığınızı yazmışsınız.
Ben böyle bir mektup yazmadım.
Bağışlayın fakat biz üzerinde sizin imzanız ve...
Tamam. Biri bize ihanet etmiş belli ki. Veyahut mührümü çalmış. O bostancıyı bul bana.
Emredersiniz sultanım. Sultanım, ağalarla konuştum. Kemankeş Paşa'mız sağ salim saraydan çıkmış. Hüseyin Paşa kendisini emniyetli bir yere yerleştirecek.
Çok şükür. Bu Yeniçerilerin bahsettiği bostancıyı bulabildiniz mi?
Sultanım, yer yarıldı içine girdi sanki. Herkese sual ettim lakin gören duyan yok.
Öldürdükten sonra bir kenara atmışlardır, ne olacak? Of acı. Koynumuzda beslediğimiz yılan kim? Daireme girip mührümü kullanacak kadar yakınımızdaki kim?
Sultanım, Atike Sultanımız yapmış olmasın?
Ben de önce onu düşündüm. Fakat Ulufe Divanı'ndaki hadiseyi kimden öğrendi?
Kemankeş nerede validem? Onu nereye sakladığını söyleyin.
Ben de yeni işittim. Benim hiçbir alakam yok, bilmiyorum.
Siz kimi kandırıyorsunuz? O her daim yalan söylediğiniz çocuk yok karşınızda. Paşayı siz sakladınız biliyorum. Bana, devletine ihanet etmiş bir haini nasıl müdafaa edersiniz?
Kemankeş'in senin için yaptıklarını ne çabuk unuttun. Senin canını korumak için ölümü göze aldı o. Mükafatı bu mu?
Benim için değil, sizin için yürüdü ölüme. Sebebi de aşikar. İkimiz de biliyoruz, öyle değil mi? Belki de hisleri karşılıksız değildir.
Bu çirkin, mesnetsiz iftiraya cevap vermekten dahi imtina ederim.
İsterse Fizan'a kaçsın. Kemankeş'i bulacağım, onun canını alacağım.